Aa! Meliha teyze, İpek.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba kızım. Seni çok merak ettik. Geçmiş olsun. Eve gelmeyince biz gelelim dedik.
Evet Süheyla. Çok merak ettik seni. Ama görüyorum ki yüzün gülüyor. Çok sevindim.
İyiyim. Hatta Ömer sayesinde daha da iyi olacağım.
Seninle biraz konuşalım mı?
Tabii, olur.
Yalnız.
Tabii. Benim ofiste işlerim vardı zaten.
Tamam. İpek verir bana ilaçlarımı. Verirsin değil mi İpek?
Veririm evet.
Kızım, biliyorum çok zor zamanlardan geçiyorsun. Çektiğin acıyı başkasının anlaması çok zor. Ama Ömer'in yanında kalman sana daha büyük acılara sebep olabilir.
Benim için mi? Yoksa İpek için mi Meliha teyze?
Anlamadım.
Yani burada olmam. Hangimize acı verecek?
Süheyla, benim bu konuyla alakam olamaz. Söylemiştim. Ömer'le aramızdaki her şey bitti.
Biz senin için endişe ediyoruz. O adamın seni üzmesinden korkuyoruz. Neden buradasın? Neden evinde değilsin?
Çünkü en zor zamanımda Ömer yardım etti bana. O ablamla eniştem benim fikrimi sormadan beni sepetlemeye çalışırken Ömer sahip çıktı bana. Tedavimi bile üstlendi benim. Yaşamam için, tekrardan yürüyebilmem için bir umut ışığı oldu bana Ömer.
Kızım, bütün konak senin için endişe ediyor. Sense bütün bu olanlardan sonra onun için aileni karşına alıyorsun. Çok büyük bir hata yapıyorsun, pişman olacaksın. Hadi gel evimize dönelim kızım.
Hataysa benim hatam Meliha teyze. Sen de aynısını yapmadın mı İpek? Sen de Ömer için hepimizi karşına almadın mı? Hepimiz sana hata yaptığını söylüyorduk. Hangimizi dinledin?
Süheyla'cığım, insan o an farkına varamıyor ama Hayatımızı hatalarımız belirliyor. Ben hatalarımın bedelini acı çekerek ödedim. Umarım sen benden daha şanslı olursun.
Bak kızım, biz sadece seni düşünüyoruz. Senin iyiliğini istiyoruz.
Gerçekten. Ama gerçekten iyiliğimi istiyorsanız beni konağa götürmekten vazgeçin. Ya ben burada mutluyum. Ömer'in yanında olmak istiyorum. Ve öyle de olacak. Bu kararıma saygı gösterin lütfen. Ömer her şeyi düşünmüş zaten. Sürekli benim yanımda duruyor. Bana yardımcı kadın bile tutmuş. Yani işi olduğu zaman bile burada yalnız kalmıyorum ki ben. Hem bana akşam öyle güzel bir sofra hazırladı ki. Görmeniz lazımdı. Sanki hayatta artık tek amacı benim yüzümü güldürmek. Sana bir şey söyleyeyim mi İpek? Kendi öz ablam bile benimle böyle ilgilenemezdi.
Demek eve dönmüyorsun.
Aa, ilaç saatim. İpekciğim, ilaçlarımı almaya götürebilir misin beni?
Götürürüm tabii.
Meliha teyzeciğim, siz de böyle buyurun lütfen.
Ben burada bekliyorum.
Birazdan dönerim yenge.
Baksana hayatım. Annem de gitmiş. Demek ki Süheyla'yı alıp gelecekler.
Bilmiyorum kocam. Bak, onlardan da ses seda yok. Demek ki annemler de ikna edemediler. Bir düzenbaz yüzünden düştüğümüz şu hallere bak. Hayır, ben Süheyla'yı hiç anlamıyorum. Böyle bir oyuna nasıl gelir? Gözü dönmüş gibi sanki. Biz düşmanız, Ömer dost.
Hayatım, bütün bunlar o Ömer denen alçağın başının altından çıkıyor biliyorsun değil mi? İpek'le alamadığı intikamını şimdi Süheyla'nın beynini yıkıyor.
Ben intikam falan anlamam. Kendi işimi kendim hallederim. Gerekirse karşısına çıkar, kendim vururum adamı.
Aman diyeyim hayatım ya. Bir de sen çıkma başımıza. İlla ki bu meseleyi çözmenin bir yolunu buluruz.
Nasıl bulacağız Halil?
Hayatım, buluruz merak etme sen.
Arasana şu İpek'i. Belki bir gelişme vardır.
İlaçların nerede Süheyla?
Şurada.
Bu mu?
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim?
Alo. Ne yaptınız amcamın kızı? Süheyla'yı konağa dönmeye ikna edebildiniz mi?
Ben şu an evde değilim de akşama gelip alsam olur mu?
Anladım amcamın kızı, anladım.
Hayır, bugün evde olmayacağım. Akşama uğrayıp alırım saksıları.
Ama bakın, ne yapın edin, Süheyla'yı konağa getirin. Tamam mı?
Tamam o zaman ben yarın uğrarım size.
Tamam.
Kimdi arayan?
Çiçekçi, saksı siparişi vermiştim de evde misiniz diye soruyorum.
İpek. Hiç yalan söyleyemiyorsun sen. Hemen yanakların kızarıyor. Ablamdı değil mi?
Süheyla yine köpürürsün diye söyleyemedim ki. Evdeki herkesin çok merak ediyor.
Ya Ömer'in yanındayım işte. Biliyorlar. Neyini merak ediyorlar ki?
Evet. Tam da bu yüzden seni merak ediyorlar Süheyla.
Ya biliyorum, Ömer'e kızgınlar. Ama benim Ömer'den vazgeçmeye hiç niyetim yok. Onlar da kabullenecekler zamanla. Sonuçta herkesin kendi hayatı. Değil mi?
Bu çiçek...
Evet. Senin Ömer'e verdiğin çiçek değil mi?
Ben o çiçek çoktan solmuştur zannediyorum.
Olur mu canım? Gözü gibi bakıyor Ömer ona. Bu odada en güzel güneşi alan yer olduğu için buraya getirdi. Belki de ben mutlu olayım diye getirmiştir. Sonuçta çiçekleri sevdiğimi biliyor.
Kararından dönmeye niyetin yok. Belli. Yine de son kez sormak istiyorum Süheyla. Bizimle geliyor musun?
Ben de son kez söylüyorum İpek. Gelmiyorum. Ablamlara da söyle, daha fazla merak etmesinler beni. Her şey Ömer'in kontrolünün altında. Onun yanında en güvenli olduğum yerdeyim ben.
Peki o zaman. Ben boşuna nefes tüketiyorum. Boşuna gelmişiz. Gidelim.